Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Karşınızdayız ama nasıl karşınızdayız? Türkiye televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en müthiş, en efsanevi dizilerinden bir tanesi o. Behzat Ç. Behzat Ç. yeniden başladı. Bu sefer Blue T V'de başladı. Ve öyle bir başladı ki bıraktığı yerden çok daha yukarı çıkarak başladı. Biz de bugün bu efsaneyi ve bu efsanenin içerisindeki o müthiş kahramanları konuk ediyoruz. Ee, İnanç Konukçu, Berkan Şal ve Erdal Beşikçioğlu. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Ee, Erdal abi, hikayesi ne Behzat'ın? Numarası ne daha doğrusu? Bitti, başladığı yer, yükseldiği yer. Şimdi bir sezon bitti, yeni sezona gidiyor. Hala Behzat Ç, Behzat Ç, her sahne, her aranızdaki konuşma, hepinizin canlandırdığı karakterler efsane oluyor. Neyi yakaladı Behzat?
Vallahi ben bilmiyorum Candaş, gerçekten neyi yakaladığını bilmiyorum ama e, biz karakterleri çok sevdik oynarken. E, kendimizden çok fazla şey koyduk. E, bir de ülkede hep e, eksik olan bir duyguyu tamamlama üzerine hep bir efor sarf edildi Behzat'ta. E, sanırım bu da e, yerine ve hedeflerine ulaştı. İzleyici tarafından da çok sevildi tabii ki yani. Ama zor tabii ki yani hani... E, sevgisi kadar nefreti de çok şiddetli yani hani Behzat'ın. Hani bir seyirci grubu var ki Behzat'a bayılıyor, bir seyirci grubu var ki keşke efsane olarak kalsaydı diyor yani.
Diyor mu ya? Bize hiç gelmedi mesela o.
E birkaç tane birkaç tane öyle e,
Bize geliyor.
Ne diyorlar mesela?
fanatik var yani.
Yani neden e, öyle kalsaydı?
Ee, ister istemez seyircinin de şöyle bir çekincesi var. Acaba Behzat Ç'nin e, ya yani o eski tadını vermeyecek mi gibi e, bir çekincesi var ister istemez.
Evet bir
O çekince tabii bizde de vardı.
Hmm.
E, ama e, biz de çok özlemişiz. Ortaya böyle bir sezon çıktı.
Evet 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 yani.
Berkan, endişe oldu mu böyle başlarken? Ya biz çok acayip bir şey yapıp bıraktık yani yeniden başlıyoruz ama acaba oradan başlar mı bu iş? Bir endişe oldu mu ufak?
Ya o hep vardı ama bunun usta açıklamasını yaptı zaten Erdal. Ee, şey e, bu maddenin doğası her ne olursa olsun yani e, güzel bulunan, çok iyi bulunan şeylerin tekrarında acaba mı şüphesi hep oluyor. Hep oluyor ama e, beni geren bir durum olmadı bu. Çünkü bizdik.
Usta sende olmuyor mu bir program mesela aa böyle e, çok iyi hissettiğinde ya ikinci programda acaba bu bir kaygı.
Vallahi mesela bu program öyle söyleyeyim sana yani. Bazen benim çok sıkıldığım programlar oluyor. Ben sana itiraf edeyim mi onu gerçekten.
Evet ya ge geç hayır, hayır geçen sefer Geçen sefer masaya geldik, şimdi bir baktım ki format değişmiş yani.
Böyle şişiyorum programda yani. Ya çok Erdal abi çok tatlı ya.
Tam Ankara formatı olmuş bu
Dükkan
Evet, evet, evet.
yani.
değişmiş yani.
Hani evet.
Erdal abi sevgili seyirciler, biz e, geçen sezonun sonuna doğru Farah'la birlikte ağırladık. O müthiş filmde Bergen'de e, başrol oyuncusu olarak. Erdal abi masadaydı tabii, içeri girdi stüdyodan bana böyle yaptı. Bu ne ya dedi.
Bu ne dedi? Biz bu ne, nasıl bir ortamda bizi ağırlıyorsun? Bu çok siyaset meydanı olmuş dedi. Ya tarafsız bölge olmuş bu diye.
Evet, biraz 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 öyle, özellikle şeyden sonra da iyi oldu, kültür ödüllerinden sonra. Ben bekledim tabii yani, hani sanattan da vergiyi kaldıracağız filan diye çok ama evet.
Biz de evet Sayın Cumhurbaşkanı konuşurken hazır böyle bir şey yakalamışken belki öyle bir şey diyecek mi diye bekledik ama
Evet. Ben ben çok bekledim ama yok, sanatta hala yüzde kırka kadar çıkan vergimiz var.
bizim programdan da bir on beş dakika gitti. En azından sonundan böyle bir güzel haber çıkar dedik ama ı-ı, çıkmadı.
Ah, o da olmadı yani. Sinemadan kaldırdılar da tiyatrodan da bekliyoruz işte artık yani.
Olur mu diyorsun abi? Hani şimdi bu seçim öncesi af geliyor, her şeyi siliyorlar falan filan ya.
Bilmiyorum. İnşallah. Zaten ülke ne zaman bir şey yakaladıysa hep seçim öncelerinde yakaladı. Bu vatandaşlar ne zaman haklarını yakaladıysa seçim öncesinde almıştır yani.
Oo. Doğru.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Şimdi mesela izleyicilerden gelen sorular var. Ara ara bunları soracağım. Çünkü Behzat Ç. aslında e, izleyicinin yarattığı müthiş bir e, fenomen dizi. Dolayısıyla şimdi sizin buraya geleceğinizi duyurduğum an itibariyle izleyicilerden gelen sorular benim sorularımdan benim, bana göre daha kıymetli. Onların çoğunu sormaya çalışacağım size. Mesela bir izleyici diyor ki bütün yıllar içinde herkes değişti. Ya biz de değiştik. Ee, bir sorar mısın? Ülke de değişti. Bir sorar mısınız? Mesela Hayalet'te, Akbaba'da, Amirim'de neler değişti?
Ama seyretmemiş o zaman bölümü. Benden başlayayım bir kere. Behzat akıllı telefon kullanmaya başladı. Yani e, yaşı biraz daha ilerlediği için artık sakal tıraşı olmaya başladı. Çünkü beyaz sakalları çıkmasın diye. E, bu tür değişiklikler oldu yani. Hani e, neyin? Doğanın gereği, <laughs>
Maddenin,
Maddenin, maddenin.
maddenin.
maddenin doğası.
Abi sen hani şey diyordun, hatırlıyor musun geçen sezon sonu?
<laughs>
Ben sana bunu sordum, dedim ki Erdal abi Behzat, Behzat, Behzat artık hepimizin çok özlediği Behzat. Sen böyle çok da sanki şey değildin. Kafanda böyle bir soru işareti varmış gibi geliyordu bana.
E şimdi bir karakteri yani karakterin oyuncusuyla yaşlandırmak mı daha doğru olur? Yoksa hmm. o karakteri kaldığı durum içerisinde değerlendirmek mi daha doğru olur? Hmm. Yani ben bunu her seferinde söyledim. Yani dedim ki lütfen başka birileri de oynasın. Yani Emrah güzel bir karakter yaratmış. İyi de bunu adapte eden yazar, e, çizer tayfamız var. E başka bir karakter bunu tekrar canlandırabilir. Ama yani hiç kimse ona cesaret edemedi. Yani sadece Behzat genelinde değil, yani Hayalet ve Akbaba ve diğer karakterler genelinde de e, böyle bir şey olunca e, tekrar e, dönmeye karar verdik ama yani öyle bir seyircimiz var ki bizim, yani hani karakteri ben oynamama rağmen baştan beri Behzat öyle davranmaz diyebilecek kadar da yani yoğun işin içinde bir <laughs> seyircimiz var. Ee, e, tabii bazı yeni değişiklikleri seyirci kendi içerisinde kabul ediyor, bazılarını da kabul etmiyor. Bazıları muallakta kalıyor ama e, güzel olan her şey yine Ekşi Sözlük'te bunun iyi ya da kötü etkileşimin çok fazla olması, diziyi seyrettikten sonra da insanların dizi hakkında yazmaları, e, bizim metaforlarımızı okuyabilmeleri, yani bunların paylaşılması bizim için çok değerli tabii ki. Yani e, iyi gelen eleştiriler kadar kötü gelen eleştirileri de e, sanırım e, doğru bir olgunlukta değerlendiriyoruz açıkçası.
İnanç, e, hayatta neler değişti?
Ee, hayalette neler değişti? Sadece hayalette değil, e, yazımda birçok şey değişti. Yapımda birçok şey değişti. Yani biraz önce bahsettiğimiz şüphe dediğimiz, hani şüphe duyduğumuz şey var ya, neden şüphe duyuyoruz? Ee, birçok şeyden şüphe duyuyorduk. Yani biz sadece oyuncu olarak ya, evet her zaman yapmak istiyoruz, oynamak istiyoruz Behzat Ç'yi. Ben isterim e, hayaletten emekli olayım. <laughs> Tabii ki öyle bir durum var ama birçok dinamik var. Yönetim dinamiği var, yapım dinamiği var. Ee, bunu bir araya getirdik, bir ortaya bir şey çıkardık. Neler değişti? Ee, ben değiştim, benim oyunculuğa bakışım değişti. Ee, o noktada hayalet yazım olarak da değişti. Biraz yansıtmaya çalıştık onu.
Nasıl? Onu bir an- anlatsana biraz bize. Senin oyunculuğa bakışında ne değişti?
E büyüdük, on sene geçti. on sene geçti. Ee, izledik, yaşadık hayatı, tecrübe ettik ve bu ister istemez bir değişim getirdi. Bu sefer değişim derken yani <laughs> çok uç noktalarda bir değişim değil tabii ki ama bir değişim getirdi. Ee, bu yazımda da bir değişim getirdi. Ee, bunu buluşturmaya çalıştık bu sefer.
Aynı soruyu Berkan sana da sorayım. Akbaba'yı sorayım.
Vallahi ben olduğum yerde duruyorum ya. Çok fazla bir şey değişmedi.
Hadi be, ne olduğun yerde duruyorsun yani. Kötümserdi, daha da kötümser <laughs> olmaya başladı
<laughs> O ayrı.
Evet, bir yandan öyle.
yani. Yani e, <laughs> ya on, ondan kaynaklı böyle bir durumumuz oldu yani hepimiz için.
Ekonomi çok iyi, ekonomi. <laughs> Ekonomi çok iyi.
Sen de ne olduğun yerde duruyorsun yani.
Eskiden tiyatro yapabiliyordum, artık yapamıyorum yani.
Sakalların bile beyazlamış.